Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 23. Bölüm Spoil Part 2 bölümüne hoş geldiniz. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yalı Çapkını 23. bölümde neler olacak? İlk bölümde sizlere demiştim ki arkadaşlar, Pelin annesi dahil olacak diziye. Pelin intihar etmeye çalışacak arkadaşlar. Pelin annesi yalıyı basacak ve yalıdaki herkese Ferit'in Pelin'i sevdiğini söyleyecek arkadaşlar. Pelin ise intihar etmekten vazgeçecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bence intihar etmeyecek, intihar etmeye çalışacak arkadaşlar. Bu ikisinin arasında büyük bir fark var arkadaşlar. Güzel bir sahneler olacak. Otopark sahnesi olacak Ferit'le Pelin arasında arkadaşlar. Ferit Pelin'e Seyran'ı sevdiğini söyleyecek arkadaşlar. Peşini bırakmasını söyleyecek Pelin için. O yüzden sizler de neler düşünüyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.